Anayasa Mahkemesi tarafından tahliye edilen KCK ana davasından dolayı tutuklu bulunan Van Bağımsız Milletvekili Kemal Aktaş'ın anıları yayınlandı. Eylül Kasırgası romanının imza günü Diyarbakır'da yapıldı. Aktaş önce okurlarıyla sohbet etti, daha sonra kitaplarını imzaladı. Romanın konusuysa Diyarbakır Beşnolu zindanında yaşananların 8 aylık kesiti.
Ben de bu kitabı yaşananların tarihe mal olmuş bu zindandaki uygulamaların unutulmaması ve gelecek nesillerin buradan iyi ders çıkarması açısından sadece Diyarbakır zindanında yapılan vahşi işkencelerin fiili olarak bizim direniş dönemi olarak adlandırdığımız 8 aylık bir yılı kapsayan bir süreci sadece bir kesiti konu edindim.
Aktaş, 12 Eylül'ün bir kasırga olduğunu ifade ederek bundan dolayı kitaba Eylül Kasırgası ismini koyduğunu söyledi.
12 Eylül faşizmini bir kasırga olarak, yani insanlığı tırpanlayan, bu anlamda insanlığı yeşerten her şeye yönelik bir kasırga tarzında böyle bir uygulamayı esas aldığından dolayı bu ismi onun için uygun gördüm. Kasırga olarak değerlendirdik.